Rahat. Hazır ol. Rahat. Sağ baştan sar. 1, 2,
3, son.
Çocuklar bugün size kartal, planör, mum duruşu, uzun oturuş göstereceğiz. Önce kartal duruşunu gösteriyorum. Bacaklarım omuz hizasında açık, görmeniz için gösteriyorum. Omuz hizasında açık. Beden hafiften öne gidiyor. Kollar yanda. 90 derecelik açıyı yakaladım. Kartal duruşu bu. Şimdi birlikte yapalım. Yani sizlerle yapalım. Biraz açılın. Aranızı açın. Başlayın siz. Evet. Evet. Biraz daha bedeninizi aşağı indirin. Tamam. Çok güzel. Bırakalım. Şimdi tek tek alayım bir de. Esin. Gel kızım öne. Evet. Bacaklar. Evet. Biraz daha bedenini. Şöyle. Kollar yan tarafta. Tamam. Çok güzel. Bir kişi daha gelsin. Diğer öğrenci. Evet. Kafayı biraz kaldıralım yukarı. Beden dik. Tamam. Diğer arkadaşımızı alayım. Çok güzel. Şimdi planör duruşunu gösteriyorum. Sağ ya da sol fark etmez. Ben sağ bacağımı kullanıyorum. Sağ bacağım dengemi sağlamak için yerde. Diğer bacağımı geriye atıyorum. Kollar yanda. Kafa karşıda. Tamam mı? Birlikte yapın, sonra tek tek alalım. Daha iyi olur. Başlayalım. İlkten dengenizi sağlayın, sonra kollarınızı açın. Tamam. Tek tek alın, daha iyi. Yanlışlarınızı düzeltiriz en azından. <coughs> Evet. Hı. Biraz daha bacağınızı kaldır. Tamam. Şu kolun yanında. Tamam, çok güzel. Duruş bu. Tamam, teşekkürler. Diğer öğrenci gelsin. Kaldır. Bırakıyorum. Tamam. Olsun. Biraz çalışmanız gerekiyor yalnız. Hemen olmasını beklemiyorum. Evet. Çok güzel. Bıraktım. Çok güzel. Tamam. Uzun oturuşu göstereceğim şimdi size. Mindere oturdum. Beden önce dik. Parmak ucu karşıya gösteriyor. Kollar yanda. Sırt dik. Kafa karşıda. Hareketimiz bu. Minderde yapalım, tek tek yapalım. Bunu yerde oturmanıza gerek yok.
Evet. Baş. Kafamız karşıdaydı. Tamam. Çok güzel. Diğer arkadaşımızı alayım. Çok güzel.
Hı hı.
<coughs> Biraz daha yanınıza getirin ellerinizi.
Hı hı.
Tamam. Son hareketimiz olan mum duruşunu gösteriyorum. Mum duruşuna biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Sakatlıklar genelde bu harekette çok oluşuyor. Beden yattı. Bacaklarımı önce kaldırıyorum. Sonra belimden destek alıp kollarım belime destek veriyor. Parmak ucu dik. Omuzlarda yük ve kollarda. Belden destekliyorum. Yavaş yavaş da iniyorum. Tekrar yapmamı ister misiniz yoksa anladınız mı? Olmadı ben düzelteyim tekrardan.
Anladık hocam. Tek mi yapalım?
Tek tek yapalım. Diğer sıkıntı olmasın. Evet. Evet. Çok güzel. Tamam.
Teşekkürler.
Evet. Hı hı. Belden. Bir anda atmanız gerekiyor. Tamam. Tamam. Çok güzel. Diğer arkadaşımızı alayım. <coughs> Evet. Çok güzel. Herkes kendi başına hareketleri tekrar sil baştan yaparsa ben de sizin hatalarınız varsa düzelteyim. En azından tekrar değerlendirme yöntemimiz olsun.
Tamam. İlk neydi?
Kendi şeyinizde ben sadece izleyiciyim şu anda.
İlk neydi?
Öğretmen de öğrenci de siz. Sıra hiç önemli değil. Evet.
Tamam.
Biraz kollarımızı yana açalım isterseniz. Yukarı değil. Evet. <laughs> Tamam. Tamam. Dengede problem olabilir.
Aynen.
Yeni başladığımız için önemli değil. Evet. Çok güzel. Tamam. Çok güzel. Alkışlayalım arkadaşlarımızı. Çok güzel yaptın.
Bravo.
O son hareketi ben göstermedim ama yine yapmış. Teşekkürler. Çok güzel. Sıra hiç önemli değil. Tamam. Evet. Bu. Bir anda kendinize atmanız gerekiyor. Evet. Tekrar olsun, önemli değil. Biraz kalçayı yukarı kaldırmamız gerekiyor. Tamam. Tamam. Teşekkür ederim. Biraz sıkıntı olduğu için arkadaşımız yapamıyor. Gelin. Çok güzel.
Çok güzel. Evet. Çok güzel. Çocuklar hepsini çok iyi yaptınız. Sadece dengemizde problem var. O da sıkıntı değil. Yeni başladığımız için çok normal. Alıştırmalara devam ettikçe denge problemimiz de ortadan kalkacağı için şu anda fazla baskı yapmıyoruz. Evde ya da müsait olduğunuzda sınıf, salon her yerde yapabilirsiniz. Bunları sakatlanmadığınız takdirde. Bugünlük dersimiz bu kadar. Rahat. Hazır ol. İyi dersler arkadaşlar.